Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çetin Tekindor'un tokadı Mert Ramazan Demir'i yerinden oynattı. Afra Saraçoğlu'nun içini titretti.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Yalı Çapkını dizisi bu sezonun en iyi çıkış yapan projesi olmak ile kalmadı.
Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Reytinglerde on üçlüye kadar yükseldi. Özellikle Halis Ağa karakterini canlandıran Çetin Tekindor'un hem duruşu, hem sesi, hem de sahneleri koyduğu ağırlık herkesi etkiliyor.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great. Popping off, singing straight, never stop, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Usta oyuncunun dört yıl aranın ardından yeniden televizyonların dizilerine dönerken Yalı Çapkını dizisinde kattığı büyük değer herkesin gözlerinin önünde duruyor.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. Push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change.
Halis Ağa karakterinin her sahnesi izleyiciler için özel anlar olmakta kalmıyor.
I withdraw on the things I make. Flaws in the flawless traits.
Çetin Tekindor'un sesi de onlara güç veriyor.
I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.